Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber sürpriz paket açılımı videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane böyle paketimiz var. Emoji paketi ve Summer Girls paketi. Evet, bu paketimi kendim yaptım. Yani içini kendim tasarladım. Hemen açalım. Açıyoruz. Açalım bakalım. İçinden çıkanlara bakın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kız çıktı. Gördüğünüz gibi. Evet, bu kız yaz için. Evet arkadaşlar, şimdi bunları açalım. Evet arkadaşlar. Ay çok güzel elbiseler çıktı. Böyle. Paketi keselim. Böyle bir küçük top çıktı.
Evet arkadaşlar, giydirdik de çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şunları takayım. Evet arkadaşlar, böyle bir tane. Evet arkadaşlar, böyle emojilerimiz var.